Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki, biliyorsunuz ki biz Makedonya'ya gelmiştik. Ee, ben size yolculuk vlog atmıştım. Ondan sonraki günlerde hiç çekemedim. Gerçekten çektiğimde de yayınlayamadım. Yani editleyemedim, o yüzden yayınlayamadım.
Editleyemedim.
Ee, bugün artık dönüşümüz var. Çok üzülüyorum. Yeni oteldeyiz bu arada. Gerçekten çok üzülüyorum.
Çok mu üzülüyorsun sen?
Kanka gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum. Ama gidiyoruz.
Ben şuradan çıkıyorum bak şöyle.
Gitmek istemiyorum ama gidiyoruz. Çok kötü bir şey bence bu.
Boş ver gidelim yani.
Ya gitmeyelim ya. Param bitmiş.
Daha eşe arayacağımı açmak için sabah.
Ben bütün paramı harcadım bu arada. Param kalmadı.
Çünkü sen paranı harcadın. Harcadın.
Ben bir paramatiğim.
Paramatik.
Evet, şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Biz otobüse bindik. Hocaları bekliyoruz. Hocalar çarşıdan bir şeyler almaya gitti.
Kafa atacağım telefona. Bade'ye benziyor.
Alışveriş merkezine gideceğiz.
Oğlum sen gerçekten iyi değilsin ya.
Ardından da havalimanından Türkiye'ye.
Arkadaşlar ben bu ben çıkartıyorum.
Gerçekten çok üzülüyorum.
Düşüncelerin neler? Ben çıkartabiliyorum ama yerinden.
Bitiyor.
Parası bitti kızına. Arkadaşlar biz neler yaşadık anlatın mı?
Geber piç.
Öyle. Şimdi görüşürüz.
Omza.
Evet, A V M'ye geldik. Vay anasını, A V M'ye gelmişiz Beren, biliyor musun? Bekleyin, ben Ergen Hoca'dan para alacağım.
Çok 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 çok.
Paralarım bitti, Ergen Hoca'dan para alacağız. Ay yine vlog.
Ne oldu?
Merhaba. Şimdi kapat.
Beni de göster. Ben gözükmüyorum.
Beni de göstersin. Evet, şimdi kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben paramızı aldık Ergen hocamızdan, sağ olsun var olsun. <laughs> Sağ olsun var olsun. Şimdi kızlar yemek yiyecek. Ben onların yanından atıştıracağım. Evet öyleli. <clears throat> Sonra da alışverişe. dört saat buradayız. Çok güzel bir şey bu. Ne alacaksınız? Burger mi? Sizden yiyeceğim için size sıkıntı yok.
Neden çekiyorsun arkadaşım?
Vlog yapıyorum.
Kartı gösterdim yalnız.
Evet. Olsun.
Allah'ım.
Ben orayı kapatırım, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Güzel K F C mi denesek ya? Ben çok merak ettim. Türkiye'de yasaklandığı için
Neyse şimdi kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biz kızlarla K F C aldık.
chicken'ımı vermediler. <laughs> Menüde chicken aldım, vermediler.
Venüs'ü çıkın nerede?
Beyinsizler.
Sırf şunu bir dakika, Ice tea aldı diye chicken'ı vermediler.
Menü göstersene bir. Anasını satayım.
Gösteririm sonra.
Dana gibi menü var orada. Dana gibi de chicken var orada.
Ice tea aldığı için chicken vermedi.
Biz de aynı menüyü aldık ve bizden tavuk var yani.
Chicken. Evet. Ben almadım arkadaşlar.
En son yazdı.
Onlardan yiyorum.
En son yazdığımda bu arada çok ciddi şey dedi.
Evet. Sonra da market alışverişine gideceğiz.
Ice tea no para is so cool falan yazdı.
Ardından da New Yorker'a gidip alışveriş yapacağız. Huhu.
Evet arkadaşlar, şimdi biz yemeğimizi yedik. Beren'in e, eurosunu dinara bozdurduk. Şimdi Beren'in çok gördüğü, istediği bir oyuncak varmış.
Bir şey söyleyebilir miyim oraya?
Onu almaya gidiyoruz. Sonra görüşürüz.
Şimdi arkadaşlar biz e, market alışverişimizi, evet, market alışverişimizi yaptık. Ondan sonra New York'a girdik. Bir şeyler aldık. Tamam, sıkıntı yok, hadi gelin, boş verin ya, Beren zorlama. Eda açıyor. Eda açıyor. Açıyorum. Evet. Şimdi. Hmm, şimdi biraz daha bakınacağız. Büyük ihtimalle yine başka yere bir Zara'ya girdik, hiç güzel bir şey yok. Ayakkabı almaya mı gitsek? Kanka. Orada yol yok. Yol yok. Şimdi kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, biz şimdi havalimanına geldik artık. Ee, ben çekmeyi unuttum. Çıktık, havalimanına geldik.
Acayip hastır diyorum bu arada.
Çok kısaydı evet. Şimdi iniyoruz artık. İndik. Ada bizden burada. Ada, ada. Pasaportlarımızı alalım. Öyle.
Ya iki elini neden uyurken çektin?
Beren'i de çek. Rahatsız olduysan sileyim.
Yok da yani.
Tamam.
Uyurken izin almalıydım benden.
Ada çekiyorum seni. Neyse şimdi kapatıyorum, gidiyoruz. Evet. <gasps> Yırtıldı sandım.
Ay vallahi bir şey olmaz.
Evet. Sıradayız. Bekliyoruz. Beren, Beren.
Oy.
Sıradayız.
Beren Beren.
Öyle.
Ay yazık ya.
Evet. <laughs> Sıradayız.
Ben Beren'le iletişim kuramıyorum. Beren'le iki dakika sonra aşk, aşk yaşıyoruz. İki dakika sonra nefret dolu birbirimize bakıyoruz.
<laughs> İki dakika. Evet.
<laughs> Vallahi.
Şimdi kapatıyorum. Evet. Geçişlerden geçtik. Artık uçaktayız. Evet. Bir sen.
Tamam bekleyin bekleyin.
Şimdi kapatıyorum. Uçakta açarım. Evet arkadaşlar, biz uçağa geldik. Çok soğuk. Üşüdük.
Bir şey söyleyeceğim. İlk başta gittiğimizde daha ılıktı bu arada.
Hı hı. Daha sıcaktı. Şu an buz gibi içerisi.
Götüm doluyor.
Umarım yanımızda biri oturmaz. Burada Eda var. Eda. El salla.
Bir tek Eda mı el sallıyor?
Neyse el salla Enes.
Selamun aleyküm.
Evet şimdi kapatıyorum. Arkadaşlar ben Arkadaşlar biz bir dakika ben anlatacağım, haberin olsun. Şimdi kalkarken türbülansa girdik.
İki kere türbülansa girdik oğlum.
Fakat bayağı aşırı derecede yukarı çıktığımız için çok fazla türbülansa girdik.
Bismillah. Aşağı iniyoruz şu anda farkında mısın?
Evet şu an aşağı iniyoruz. Yarım saat sürdü bu Bu arada çok kısaydı.
İnişten uçağa el
Evet.
Aşırı derecede.
bagajlarınızı önünüzdeki koltuğun altına veya başüstü dolaplarına yerleştirip kemerlerinizi bağlayınız.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Heh.
İnişten önce önünüzdeki koltuk cebinde bulunan emniyet kartlarını incelemenizi tavsiye ederiz. Teşekkür ederiz. Dear guests, we are descending for landing.
Bulutların içinden geçtik. Acayip güzeldi.
Please put your belongings in the onto your seat and fasten your seatbelt.
İnerken videoyu çektim.
Before landing, we recommend you read the safety card, which is in your seat pocket.
Heh.
Thank you.
Çok heyecanlandım lan. İnşallah inerken çok güzel. Daha da olacağız burada inerken. Şimdi çekeceğim. İnerken ama.
Bilmiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar biz türbülans herkes bir tane çocuk vardı arkada. Şöyle bağırdı. Aa! Çok iyi oğlum. Hem korkuyoruz hem gülüyoruz. <laughs> Herhalde bir türbülans olacak. <laughs> Ben diyorum Allah korusun be. Bir şey söyleyeyim. Bir dakika. Bir bizi paylaşmış daha doğrusu şu ikili de. Ee, arkadaşımız da yorum yapmış. İkisi cin buluşmuş. Neyse şimdi bir an aklıma geldi.
Çok iniyoruz.
Çok değişik bir şey oluyor şu anda. Oğlum yukarı çıkmışız lan.
Nasıl?
Bildiğin.
Oha evet yukarıdayız. Daha inmemişiz.
Yukarı çıkmışız.
Ne? Ya Allah'ım.
Daha alçaktık az önce, yemin ederim.
Niye daha fazla yukarı çıktık biz? Kaçırıyor mu kaptan bizi?
En kötü döner. En kötü döner.
Kaptan bizi kaçırıyor mu?
Ha kanka kaçırıyor, böbreklerimizi satacak.
Olabilir.
Çok mantıklı bir şey.
<laughs> Bence de.
Oh, dönüyoruz. Yemin billah dönüyoruz.
Yanlış yerden gitmiş. Ne?
Diyorsun ya sen.
Oğlum sen ne manyak diyorsun ya?
Sen ne diyorsun?
Öleceğiz diyor Allah'ım. Şimdi kapatıyorum. Çok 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 bir, beş, dört, aa, çok yavaş indik lan.
Şey, Nerada? Yaşıyoruz.
Çok korktum. Ay.
O da hala Niye yavaşladık?
Bugün e, indik diye sağ salim.
E kanka Allah'ını seversen diğerinde diğerinde de indik ama böyle akşam.
Enes, Enes krize girdi. Kanka burada çok türbülans yaşadık ya, sağ salim indik diye.
He. Çok başarılıydı bu arada. Acayip hızlı geldik. Sadece bir kere türbülansa girdik. O da ıı, şeylerin içinden, bulutların içinden geçtiğimiz için çok başarılıydı. Alkışlıyoruz hala. Camdan aşağı düşüyor.
Şimdi ay kapatıyorum.
E indik bu kadar yavaş.
Evet arkadaşlar, biz uçaktan indik. Şimdi bavulları bekliyoruz. Evet, Beren bavullar A S M R yapıyor. A S M R.
Hayır.
Yeah yeah. Ne haldesin şansın döner bir gün.
A S M R.
Evet, bekliyoruz. Bitti zaten hepsini yak.
Ne?
Ne?
Duygusallaştım şu an. Bir daha oraya gitmeyeceğiz dediğim gibi.
Kanka bir daha bu yap
Yeni valiz ekleyin.
bir daha bu yaşadıklarımızı yaşayamayacağız.
Bizden iyiyse o da bizden birisi hayırlı cumalar.
Aynısını yaşayamayacağız. Aynı duyguyu yaşayamayacağız. Bu ilk ve sondu.
Cidden. Belki de uçak yolculuğu ilk ve son bizim için.
Değildi. Çünkü ben galiba Almanya'ya gideceğim.
Ne zaman? Ne zaman?
Bu Eylül'de mi Ağustos'ta mı? Ee, şeyde
Eylül'de gidemezsin. Doğum gününden önce gidemezsin.
şeyde ee, Eylül.
Veya Ekim'de gideceğim. Ha, Eylül'ün başı. Hayır. Ağustos'ta olabilir bilmiyorum ama gideceğim ama yani. Oley, kimin oley? Aşağıda atıyorlar bu arada. Ha, benim bavulum olsun ya. Ha, bir tane bavul alırım. Bir tane. Hadi alayım şunu. Herkesin bir tane koyuyor. Yok, bazı kişilerin iki tane koyuyor. Oha, Duru'ya çok benzemiyor mu şu gözlük kız? Hangisi? Şu. Kanka çok şişman. Şimdi kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, biz arabadayız artık. Dönüyoruz. İlk bir, bir ka- kafeye gideceğiz. Böyle konuşacağız, sohbet edeceğiz. Sonra eve geçeceğiz. Ee, bu kadardı.